Dolu. İki. Dolu. Üç.
Şimdi kabartma tozunu da koy.
Evet. Kabartma tozunu nasıl açacağım?
Açarsın sen. Açtın.
Aldım.
Hepsini dök, tamam mı? Hı hı.
Hepsini tamam. Zaten dibindeymiş. Dökemiyorum.
Biraz daha aşağıdan yap. Dökülürse dışarı taşacak. Hı, öyle öyle yap. O açılır. Yardım edeyim mi biraz?
Evet.
Ay, içine kaçtı. Oldu mu?
Ay. Allah.
Eline sağlık. Karıştır şimdi.
Oh. Anne şu unu şuraya çekebilir miyiz?
Çek.
Oo. Aksana bir şey olmadı değil mi şefim?
Sıyır altını. Hı.
Şefim sorun yaşıyor. Oh. Be.
Piştiğini nereden anlıyorsun?
Pıtır pıtır oyundan. Pişti. Pişmedi.
Ne zaman pişecek söyle bana, tamam mı?
Tamam. Olmuyor.
Oldu mu?
Olmadı.